Akıl vahiy ile muhatap olmayıp sünnet-i seniye ile beslenmezse egoist, barbar, bencil, vahşi bir hale gelir. Kendi menfaati için bulunduğu konumdaki bütün gücünü kullanır, insana ve insanlığa zulmeder hale gelir. Nasıl mı? Bakın Filistin'de Müslümanlara, insana, bebeğe, çocuğa, kadına yapılanlara. Bakın çok daha yakın şu günlerde yaşadığımız Sednaya hapishanesinde oradaki insanlara yapılana bakın. Bir insanın bir insana yapabileceği şeyler mi? İşte akıl vahiyle, sünnet-i seniye beslenmezse bu hale geliyor. Myanmar'da yapılanlara bakın, Hindistan'da yapılanlara bakın, Hocalı katliamında yapılanlara bakın. Bir akıl vahiden uzaksa vahşi ve barbar oluyor. Aklı dizginleyebilecek tek şey vahiydir, İslam'dır, maneviyattır, Allah korkusudur.